Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir bebe yünüm var. Onunla başlayacağım. Şöyle orta kalınlıkta yüz gram iki yüz elli metre uzunluğu olan bebe yünlerinden. Kullanacağım şiş üç numara. Modelimiz oldukça gösterişli ve güzel bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, modelimize şu şekilde ilmeklerimizi almaya başlayalım. Model kurmak için. Ben şöyle kısa bir anlatım yapacağım. Bu model için altı ve altının katları ilmek sayısına ihtiyacımız var. Yani altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye devam edecek ilmeklerimiz. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını böyle ayarlamamız gerekiyor. Modeli tam kurmamız için. Ben şöyle kısa bir anlatım yapacağım. Onun için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ilmekle dört model üzerinden başlayacağım. Kenar ilmeğini ilk sıra olduğu için ördüm. Burada. Bir sıra ters örüyorum zemin hazırlamak için. Ben lastik kullanmadım. İsterseniz lastiksiz de yapabilirsiniz. Model pek lastik istemiyor ama lastikli de yapmak istiyorsanız dilediğiniz lastiğin üzerine yapabilirsiniz. Lastik yapmadığım için zemin hazırlıyorum. Bir sıra ters olarak öreceğim. Modelimiz kaydırmalı bir model. dört sırada bir modeli kaydırarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra dört tane düz örelim. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. iki ters. iki ters ilmek ördüm. Yine dört düz. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Modelin birinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Bakın. iki ters, dört düz. dört düzle başladım, dört düzle bitiriyorum sıra sonunda. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olarak örelim. dört ters, iki düz, dört ters, iki düz ilmek ördüm. Tekrar dört ters, iki düz, dört ters, kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. dört sıra bu şekilde ilmekleri ters düz ayarladıktan sonra ön yüzünde de arka yüzünde de gördüğümüz gibi öreceğiz ilmekleri. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört tane düz. Zaten ilmeklerimiz düz bakın. dört düzüm vardı, düz olarak ördüm. iki ters, dört düz, iki ters ilmek ördüm. dört düz, iki ters, dört düz, Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzünde yine ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. İlmekleri gördüğümüz gibi örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ters ilmek. iki düz. Yani bakın düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. dört sıra bu şekilde örmüş olduk. Şimdi modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. İkinci model kurulumunda modeli kaydırarak yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu dörtlü düzüm var. Dörtlü düzün iki ilmeğini ters olarak örüyorum. Bir, iki ilmeğini ters ördüm. Yani ikinci modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra şu iki düzü ters olarak ördüm. Sıradaki iki düzü düz olarak örüyorum. Bu aradaki terslerimizi de düz olarak örüyorum. Bakın burada iki ters ördükten sonra dört düzümüzü bu tarafa kaydırmış olduk. Yine iki ters, bir, iki ters ördüm. Şu dörtlü düz ilmeğin iki, ilk ikisini ters olarak ördüm. Dört düz, iki düz buradan aldım. Bir de ters ilmeklerimi de düz ördüm. Toplamda dört düz ilmek ördüm. Dörtlü düz ilmeğin ilk ikisini ters olarak ördüm. Arkasından dört ilmek düz örelim. Modeli bu şekilde kaydırmış olduk. İlk iki düzü ters ördüm. Arkasında iki düz kaldı. Onu da düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ikinci sıra arka yüzündeyiz.
İlmekleri kaydırdım. dört sıra kaydırdığım sırada dahil üç sıra daha ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. Kenar ilmeğinden sonra iki düz ördüm. iki ters, gördüğümüz gibi bakın ilmekleri iki ters, pardon iki düz ör, iki ters ördüm, iki düz, şimdi dört ters. Modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. dört ters, iki düz, dört ters, ilmekleri gördüğümüz gibi örüyorum. Tersi ters, düzü düz olarak ikinci sıra arka yüzünde devam edelim. iki düz, dört ters. Kenarda iki düzüm var. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane sırada iki tersimiz var. Yine ters olarak örüyorum. iki ters, dört düz, iki ters, dört düz, iki ters, dört düz. Modelin ön yüzünde üçüncü sıradayız. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. iki ters, kenarda iki düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın model kaymaya başladı. Şekli belirginleşti. Tabii ki ilerledikçe tam kendini gösterecek. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Yine aynı işlemler. Kenar ilmeğinden sonra ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. iki ters, iki düz. Bakın iki ters, iki düz, dört ters. iki düz, dört ters.
iki düz, dört ters. Bu sırayı bitirince modeli iki kez kurmuş olduk kaydırarak. Üçüncü modelde de yine hep kaydırmalı olan bir model. Bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Modeli kaydıracağız yine. Bakın. Şimdi burada iki tersimiz vardı. Modeli kaydırdığımız zaman ne yapıyorduk? Şu dörtlü düzü baz alıyoruz. Dörtlü düzün ilk ikisine tersi kaydırıyoruz. Onun için şimdi üçüncü kez model kurulunda şu tersleri düz yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Sıradaki iki tersimizi pardon düz örüyorum. İki tersi düz ördüm. Şu dörtlü düze geldiğimizde iki ilk ikisini ters örüyorum. Modeli kaydırmış olduk. Daha sonra dört düz. iki burada düzümüz vardı. iki de tersten alıyorum. Toplamda dört düz ördüm. dört düzün ilmeklere geldiğimizde dört düze ilk ikisini ters olarak örüyorum. Model kaydırırken bu işlemi yapalım. Dediğim gibi şu dört düzü dikkate alırsanız dört sırada bir dört düzün ilk ikisini ters öreceğiz. iki ters ördüm. dört düz. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. iki ters ilmek, dört düz. Şimdi buradaki düzümüzü de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sıra ön yüzünde modeli kaydırmış olduk. Birinci sırada modeli kaydırıyoruz. Diğer üç sırada ilmekleri gördüğümüz gibi. Arka yüzünde de ön yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Şimdi üçüncü sıranın, üçüncü modelin birinci sırasını yaptık. Bu şekilde ilmekleri modeli kaydırdım. üç sıra gördüğümüz gibi tekrar edeceğiz. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırada iki tane düz ilmeğim var. Düz ördüm. dört ters ilmeğimiz var. dört tane ters ördüm. iki düz, dört ters. dört ters ilmek ördüm. iki düz, dört ters.
iki düz, dört ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi. Kenar ilmeğinden sonra iki düz. Model gördüğünüz gibi çok çok basit. Sadece birinci sırada modeli kaydıracağız. Ondan sonra ilmekleri gördüğümüz gibi. dört düz, iki ters, dört düz. Modelin üçüncü sıra ön yüzündeyiz. iki ters, dört düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şöyle model yavaş yavaş oluşmaya başladı. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Modelimizin yine aynı tekrarını yapıyoruz. İlmekleri gördüğümüz gibi kenar ilmeğinden sonra iki düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters. Pardon, iki ters oldu. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sırayı bu şekilde tamamladık. Bakın modeli üç kez kurduk. Şimdi dördüncünün de ilk sırasını beraber yapalım. İlmeklerimizi nasıl kaydırdığımızı bir kez daha göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düzüm var. Bunu düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Tersleri de düz ördüm. dört düz ördükten sonra şu dörtlü düze geldik. Bakın dört ilmek düzüm var burada. Ne yapıyorduk? Dörtlü düzün ilk iki ilmeğini ters olarak örüyorum. Arkasından dört ilmek düz örüyorum.
Tersleri de düz ördüm. Toplamda dört ilmek düz ördüm. Yine dörtlü düze geldim. Bakın dört ilmek düzümüz var. İlk iki ilmeğini ters örüyorum. Modeli bu şekilde kaydırıyoruz arkadaşlar. dört düze geldiğimizde ilk ikisini ters örüyorum. Arkasından iki pardon dört düz örüyoruz. iki tersten sonra dört düz ilmekleri bu şekilde kaydırdım. dört düze geldim. Bakın burada ilk ikisini ters olarak örelim. Arkasından gelen dört ilmeği düz olarak örelim. Evet, modeli bir kez daha kurmuş olduk ve kaydırdık. Bakın. Bu modelin birinci sırasında kaydırmış olduk. Diğer üç sırasında aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Daha sonra bir dahaki model kurulumunda yine kaydırarak devam edeceğiz. Kaydırmaları herhalde anladınız. Anlamadıysanız başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bunu da beraber yaptık. Bakın. Dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösteriyor. Bunu şöyle kenara alayım. Modelimizin arka yüzü. Bakın gayet güzel, arka yüzü de farklı bir model çıktı. Yani bu yüzü de kullanılabilir. Kenar ilmeklerimiz. Bunu da yine lastiksiz yaptım. Dediğim gibi siz istediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz bu modeli. Modelimiz gördüğünüz gibi gayet kolay. Sadece model kurulumunun ilk sırasında bir kaydırma işlemi yapıyoruz. Ondan sonra ilmekleri arka yüzünde de ön yüzünde de üç sıra aynı gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bu modelden çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz, yetişkin örgülerinde, kazak, yelek, hırka, bebek battaniyelerinde kalın iplerle, atkı, bere, hepsinde kullanabileceğiniz harika bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.